iki bin on üç iki bin on dört futbol sezonu Sındırgımıza hayırlı ve uğurlu olsun. Şimdiden kulübüm adına, futbolcularım adına, yönetim adına, değerli Sındırgı halkına, büyük taraftarımıza şampiyonluk sözünü veriyoruz. Gecemizi gündüzümüze katarak çok iyi çalıştık, çok iyi transferler yaptık. Sındırgı'nın gençlerini takımımıza kazandırdık. İnşallah bu sene şampiyon olup mutlu sona ulaşacağız. İkinci başkanım, genel kaptanım, yönetim kurulu üyelerim yılmadan çalıştılar. Şimdi bizim tek bir şeye ihtiyacımız var. on iki numaramız, yani büyük Sındırgı taraftarına, Sındırgı taraftarının desteğine ihtiyacımız var. El ele vererek, omuz omuza vererek inşallah mutlu sona hep beraber ulaşacağız. Sadece şunu söylüyorum. İnanmak başarmanın yarısıdır. Bizler inandık, sizler de inanın. Ve diyorum ki hak eden hak ettiği yerde olacak.
Ben Önder Saçarlar, Sındırgı Belediye Spor Yönetim Kurulu muhasip üyesiyim. iki bin on üç iki bin on dört sezonu Pazar günü kendi sahamızda yapacağımız okey spor maçıyla başlayacağız. Ee, bu maçta tüm taraftarlarımızı yanımızda görmek istiyoruz. Belediye Başkanımız Özgür Ertuğrul'a takımımıza verdiği desteklerden dolayı teşekkür ederim.
Ben İbrahim Yalçın, Sındırgı Belediye Spor ikinci Başkanıyım. yirmi yıldır bu, bu camianın içinde yer almaktayım. iki bin on üç iki bin on dört futbol sezonu pazar günü başlayacaktır. Bu arada e, tüm belediye başkanımız Özgür Ertuğrul'a tüm, tüm destekleri için teşekkür ederim. Tüm taraftarlarımızı maça davet ediyorum.
iki bin on üç iki bin on dört sezonu inşallah Sındırgı Belediye Sporcu hayırlı uğurlu olacak. Bu sene kesin banko şampiyon.
Sındırgı Belediyespor'un büyük takımın büyük taraftarı olarak bu sene şampiyonluk hedefiyor, hedefimiz ve inşallah da şampiyon olacağız.
Ee, Sındırgı Spor'un fanatik taraftarıyız. Her hafta maçlarına gidiyoruz. Bu sene Sındırgı Spor'u şampiyon yapacağız el birliğiyle. En büyük Sındırgı Spor.
Spor'un eski idaresi, eski hocasıyım. Şampiyon olması için elimizden gelen her türlü şeyi yapacağız. Destekleyeceğiz inşallah.
Sındırgı Belediye Spor taraftarıyız. Ailece her hafta maçlara gidiyoruz. Şampiyonsun Sındırgı Belediye Spor.
Belediye Spor taraftarıyım. İnşallah bu sene şampiyonuz.
Sındırgı Spor taraftarıyım. Sındırgı Spor'a başarılar diliyorum.
Şampiyon.
Şampiyon olmasını diliyorum. Herkese teşekkür ederim.
Şampiyon. Sındırgı. Şampiyon. Sındırgı. En büyük. Sındırgı. Kırmızı.
Lacivert.
Kırmızı.
Lacivert.
Sındırgı Belediyespor'umuzu esnaflar olarak tüm gücümüzle destekliyoruz. Maddi ve manevi olarak futbolcu kardeşlerimizin, Okan hocamızın ve yönetimimizin yanındayız. Sındırgı Belediye Spor bu yıl şampiyon olacak.
Sındırgı Belediyespor'un taraftarıyız. Forza Sındırgı.
Kırmızı lacivert renklerimizin aşığıyız. Sındırgı sevdalısıyız. Sındırgı sevdalısından öteye Sındırgı'nın aşığıyız. İlçemizde e, Tek etkinlik olan futbolu her zaman için destekliyoruz. Maddi bağlamda fazla bir desteğimiz olmasa bile manevi bağlamda e, takımımızın her zaman için arkasındayız. Takımımıza bu sezonda başarılar diliyoruz. İnşallah Allah nasip ederse şampiyon olup Bal Ligi'ne çıkmayı ve Sındırgımızda daha büyük e, takımları misafir etmeye ve Sındırgımızın e, spor cami, camiasının daha, daha ileri bir şekilde gençlerimizi de altyapıda yetiştirerek daha güzel günlere götürmeyi düşünüyoruz inşallah.
iki bin on üç iki bin on dört sezonunu Sındırgı Belediyespor'a grubunda başarılar dileriz. İnşallah şampiyon olur. Canı gönülden destekliyoruz. Aynı zamanda da e, işte görevli olduğumuz için de e, bir taraftar olarak da e, elimize gelen her türlü desteği, manevi desteği ve e, maddi desteği yapmaya hazırız.